Basmana gerek yok. Sen çekiyor şu anda seni.
Merhaba. Bugün sizle köyümü göstereceğim arkadaşlar. Burada bakın köpeğimiz var. Birazcık büyüdü. Şimdi size kardeşimle bab ka babamla kardeşimi göstereceğim. Bakın.
Kim o?
Merhaba arkadaşlar deyin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ama şu anda kamera arkayı çekiyor hayat.
Evet arkadaşlar. Şimdi daha gösterecek çok yer var. Hadi birlikte gösterelim. Burada böyle bazenleri ateş yakıyoruz. Burada da eskiden domatesler büyüyordu. Şurada da çilekler büyüyordu. Burada da yine köpeğimiz çıldırdı. Ay. Ama bağlı, korkmayın. Burada da böyle dikenler var. Güzel çimenler var. Burada da annem.
Ama hiç görünmüyor kimse.
At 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 at. Yaklaş biraz daha. Yaklaş biraz daha. Bir şey olmaz. Gel bak bak.
Görünür anne.
Bak.
Evet arkadaşlar. Şimdi babam burada adı ateş yakıyor. Manzarayı göstereyim, pek görmüyorsunuzdur. Ama bakın çok güzel bir manzara.
Bakın köpeğimize.
Ama ben gösterdim. Merhaba. Şimdi arkadaşlar burada da Ayda da var. Arkadaşlar bir de şurada bir park var. Evet arkadaşlar. Şimdi de ay şuradan Ayda da görün.
Gel gel. Fatma.
Dur biraz şunu seveyim ya.
Köpeği sev gel. Köpeği çek.
Tamam. Anne. Oğlum. Ay gözünü çıkarıyordum bak.
Ben hiç sevmedim onu, biliyor musun? Ne kadar büyüdü ama.
Ama ne kadar büyümüş ya.
Evet, bu sefer büyümüş.
Bak evet arkadaşlar. Şimdi de ailece bir seviyoruz köpeğimizi. Hoşuna gidiyor galiba. Oldu arkadaşlar. Şimdi annemle çekelim. Hadi gel anne.
Merhaba arkadaşlar.
Yeniden dedi. Herkes yeniden diyor yani. Burası da böyle işte. Ay bugün rüzgar var burada. Normalde öğlen çok güzeldi öğlen. Yani şimdi de akşamüstü. Birkaç oyun oynadık yani. Koşturma falan oynadık. Yarın da işte Kıyıköy'e falan gideceğiz.
Gelemiyor. Çıkalım mı? Çıkalım mı?
Burada da köpeğimiz deliydi.
Serbest mi bırakalım?
Çıkalım mı?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kısmayasın ama.
Yağ satarım, bal satarım.
Şimdi de
Usta ama böyle değildi bu.
bakın burada bir şey oynuyorlar.
Şey oynayalım.
Ya satarım ben satarım.
Neydi onun adı ya?
Görüşürüz.